Merhaba arkadaşlar, biliyorum normalde Motor1 YouTube kanalında Onur Koray ve Şafak Soysal'ın Neden Almalı başlığı altındaki detaylı otomobil incelemelerini izlemeye alışkınsınız. Bugün ise durum biraz farklı. Bunun nedeni bu arkamda görünen oldukça havalı ve tamamıyla yenilenmiş Fiat 124 Spider. 1960'lı yıllarda iki kişilik Fiat'ın Spider modelinin izlerini taşıyan bu otomobil tamamen yenilendi. Bugün bunu inceleyeceğiz. Oldukça ateşli gözüküyor ama ateşli olması bir şey ifade etmiyor. Bunu bize ispatlaması lazım. Nasıl mı? Bunu birlikte öğreneceğiz. Ama önce uğramamız gereken bir yer var. Hadi gidelim. Fiat'ın Pininfarina imzası taşıyan ilk 124 Spider'ından yaklaşık 50 yıl sonra Mazda MX-5'i baz alarak piyasaya sürdüğü yeni 124 Spider etkileyici yüzü ve performansıyla karşımızda. Miata'nın dünya çapında büyük satış rakamları yakalayan bir model olması ve Mazda'nın engin Roadster tecrübesi şüphesiz Fiat'ın bu ortak çalışma noktasındaki kararını epeyce kolaylaştırmış. Temel olarak MX-5'e çok benzer yapısıyla yeni 124 Spider, MX-5'e göre bazı farklılıklara da sahip. Mesela gövde uzunluğu yaklaşık olarak 13 santim daha uzun ki bu fark aracın burun kısmından kaynaklanıyor ve kullanılan motor 1.4 litre turbo, 140 beygir güç ve 240 Nm tork sağlıyor. Bu performans değerleri MX-5'in sunduğundan daha yukarıda diyebiliriz. Her iki araç da beklendiği gibi arkadan itişli ve bu da kullanımı inanılmaz keyifli kılıyor. Fiat 124 Spider şık ve gösterişli tasarımıyla siz yolda ilerlerken tüm dikkatleri üzerinde kolaylıkla toplayabilecek bir otomobil. Evet arkadaşlar, 124 Spider'la maceramız devam ediyor. Biraz önce söylemiştim size, bugün bir yere uğramamız lazım. Şimdi ilk durağımıza doğru ilerliyorum. Bugün yanımda bir konuğum olacak. Kimdir bu konuk? Jason Tahincioğlu. Eski yarışçılardan biliyorsunuz, siz onu tanıyorsunuz yakından. Jason'la beraber bu aracı test edeceğiz. Evet. Jason, ne haber? Atla.
Cihangir, ne haber ya?
İyidir. Çok bekletmedim umarım bu sıcakta.
Yok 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 ama yanacağız.
Ama
Aynı bu döşeme gibi olacağız yanılmıyorsam.
<laughs> evet, hadi o zaman başlayalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Evet Jason, efil efil. Herhalde yani böyle güzel bir günde bu güzergahta kullanabilecek en iyi araçlardan birisi değil mi?
Yani hem yol çok güzel hem de tabii şöyle bir şey var zaten, böyle bir aracı kullanmak için de hep böyle insanlar işte bulvarlar, işte Hollywood sahilleri falan.
<laughs>
Yani bizim de sonuçta bir Maltepe, Kartal sahilimiz var mı? Var tabii yani sonuçta.
Var tabii canım, bakar mısın? Şahane yani ortam, tabiat, deniz, her şey çok güzel.
Tuzca'ya kadar böyle gideceğiz yani, gayet iyi.
Arabamız da güzel. Ne düşünüyorsun? Yeni çıktı biliyorsun 124 Spider.
Hı.
İlk izlenimin ne? Daha önce kullandın mı veya bindin mi?
Yok yok yok.
Fuarda falan, ilk fuarda çıkmıştı biliyorsun Auto Show'da.
Hiç şeyim olmadı yani, hiç aslında görmedim bile. Çok dürüst olmam gerekirse bu aracın hani çıkacağını biliyorum ama çıktığına bile dair fikrim yoktu. Yani şöyle bir gerçek var Cihangir, ben aslında çok komik gelecek kulağa ama arabalar çok ilgili bir insan değilim.
Nasıl canım yani şimdi?
Yani
<laughs>
nasıl izah edeyim? Hani çok peşinde koşmuyorum hani bir arabanın hangi arabadır, şudur budur falan tabii ama hani iş kullanmaya gelince Ne yaptığını sana anlatırım.
Evet.
Ama hiç böyle bir araştırmam, şu sudur bu sudur, yani çok bilgim de yoktur. Yani çok utanarak söylüyorum bunu. Gerçekten. Yani bu araba kaç beygir bile bilmiyorum.
Bak bunları kesmeyeceğim Jason, yayınlayacağım, haberin olsun.
<laughs> Kesme, kesme, kesme.
<laughs> Tamam, ben hemen sana o zaman küçük bir brief vereyim araçla alakalı.
Bana bilgi ver biraz ki şimdi rezil olduk zaten de sen devam et.
<laughs> 1.4 Multi-Air Turbo motora sahip.
Aha. Ha bu eski Abarth'taki motor, şeylerdeki, 500'lerdeki motor falan.
Evet, aynen öyle.
Önce ona baş. Bak onu biliyorum.
Aynen öyle. 140 beygir.
Ha eski motor o zaman.
Türkiye'ye gelen versiyon 140 beygir.
Hı hı.
Aslında Avrupa'da 160 beygirlik bir versiyon daha var.
Okey, okey.
Bir ton, bir tonun çok az üzerinde bir araç.
Hı. Oo çok iyi, bayağı hafifmiş ha.
Evet, çok hafif, çok hafif. O nedenle gerçekten sen de şimdi kullanacaksın. Atak anlamında oldukça iyi his veriyor kendisi. Yani
Yalnız şöyle bir gerçek var. Yani günümüz piyasasındaki artık araçlar hani hep gitgide ağırlaşıyor. Ve şimdi sen bir ton deyince düşünüyorum.
evet.
Ben en son ne zaman böyle ya benim eskiden bir tane 182'm vardı Clio.
Evet.
O mesela 1.100'dü anladım hani artık şimdiki yeni Clio'lar artık 1.300, 1.350, 1.400'lere gelmeye başladılar artık.
Tabii tabii, doğru.
Hani şimdi bir anda böyle bir arabanın <laughs> bir ton üstünde olduğunu düşünmek hakikaten sevindirici bir yandan, biliyor musun?
<laughs> Evet, 240 Nm torka sahip.
Ha, o iyi bir şey.
6 ileri manuel şanzıman mevcut.
Aha.
Aslında Türkiye'de iki versiyon var. Bir tane de EA6 otomatik şanzıman var bu araçta.
Aha. Okey.
Ama tabii ki yani bu aracı tercih eden kullanıcılar büyük ihtimalle manueli tercih edeceklerdir. Çünkü bu aracı kullanmak arkadan itişli bu arada.
Hmm.
Bu nedenle tabii ki yani böyle bir roadster aracı arkadan itişli.
O yakışır zaten. <laughs>
Özellikle virajlarda falan böyle hafif oynama hissini size çok güzel yansıtıyor.
Aha. Aha.
Beraber şimdi güzelce test edeceğiz. Bu arada arkadaşlar unutmayın. Jason bugünkü ilk sürprizimdi size. İki tane daha sürprizim var. Bekleyin, birazdan onlar geliyor. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Sakın ayrılmayın videodan. Evet, Mazda MX-5'in bir benzeri, aslında hemen hemen aynısı. Aynı platformda üretiliyor bu araçlar.
Hı hı.
Fakat 124 Spider biraz daha görünüş olarak bence MX-5'ten çok daha güzel olmuş. Bilmiyorum, sen şimdi dışarıdan gördün, çok da detaylı daha incelemedin ama.
Ya şimdi hani gelirken izledim de hani farklı bir hatları var tabii ki. Yani biz tabii seneler senesi MX-5'e o kadar alıştık ki görsel olarak ve hani şöyle bir gerçek var, araba büyüdü ama şekil olarak işte genel hatlar olarak bence çok değişmedi.
Doğru, evet.
Hani burada yanılabilirim veya başkası tabii farklı bir yorumda bulunabilir ama benim gözümde MX-5 hep o efsanevi, o güzel, hani herkesin her işte genç çocuğunu hayal ettiği, ama hayal ettiği, bazen ilk araba olarak bile hayal ettiği bir araç sonuçta.
Evet.
İlk defa bunu görmek biraz bana şey geldi hani güzel, farklı, farklı ve güzel çünkü hani ilk defa böyle MX-5'ten daha farklı hatlara sahip bir mini roadster görüyorum şu anda.
Ne oluyor acaba filan mı? <laughs> Evet.
Yani o anlamda güzel bence. Hani birkaç ufak detay dikkat ettim sen gelirken ön kaputa falan. Hani hoş olmuş yani.
Evet. Özellikle farlar, arka ledler gerçekten Görüntü anlamında oldukça iyi hisler veriyor.
Hı hı.
Şunu ben kendi şahsi fikrim.
Hı hı. Aha.
MX-5'ten dış hatlarının çizgisini çok daha beğendiğimi söyleyebilirim.
Daha modern demek bence daha doğru olur, biliyor musun?
Evet, daha modern, daha modern gerçekten. 1960'larda biliyorsun bu aracın aslında bir mirası var.
Evet.
Yenilendi tamamen.
Aha.
Mazda ile anlaştılar. Gerçekten de iyi bir iş yaptı aslında Fiat Mazda ile anlaşarak. Çünkü 1 milyon adet satmış Mazda MX-5 Roadster.
Aha. Aha. Aha.
Dünyanın en çok satan Roadster'ı şu anda Mazda. Tabii bu birleşmeden dolayı böyle bir araç çıktı. İçi falan her şey aynı aracın aslında.
Aha.
Çok ufak değişiklikler var. Motor tamamen değişik ve dış kabuğu değişik aracın. Mazda'da bir de 2000 motor versiyonu var biliyorsun.
Evet, o.
Fiat 124 tek versiyonda geldi.
Bunlar 160 beygir falan mıydı ya onlar ya?
1.4. Evet, 160 beygir. Bir de 130 beygirlik olanı var.
Evet.
1.5 motor olan Mazda'da.
Aha aha.
Ama tabii ben şeyi merak ediyorum. Şimdi sen sonuçta pistlerde sürekli yüksek performanslı araçlar kullanıyorsun.
Aha.
Mercedes AMG ile beraber çalışıyorsun. Orada o performans araçlarını pistte kullanıyorsun. Bakalım bugün bu araçla neler yapacaksın, neler göstereceksin bana, çok merak ediyorum gerçekten.
Yani tabii şöyle bir aracı aslında tabii motor gücü olarak değil, daha çok işte şase dinamikleri olarak tabii yorumlamak lazım. Çünkü sonuçta dediğim gibi 140 beygir bir tona yakın muhtemelen hissettirecektir zaten hafifliğini ivmeleme anlamında ama bence bu aracın aslında biz viraj kabiliyetine ve duruş kabiliyetine odaklanırsak bence aracın hakkını daha çok vermiş oluruz gibi geliyor bana.
Evet. Evet, bakalım. İkinci sürprizimize doğru devam ediyoruz. Jason geçti bu sefer koltuğa. Birazdan ikinci sürprizimizle birlikte olacağız. Oraya varmadan önce istersen Jason sohbetimize devam edelim. 124 Spider'la beraber. Barchetta değil mi?
Evet.
2000 ile 2005 arasında yanılmıyorsam çıkan bir modeli var gene Cabrio.
Doğru doğru doğru.
Daha sonra devamı gelmedi o aracın. Aslında görüntü olarak da çok da güzel değil. Yani benim evet yani.
Ya bundan tabii daha küçüktü. Daha basit duruyordu.
Evet, doğru. O deneyimi var aslında. Tabii buradaki açığı görüp doldurmak istedi belki de Fiat.
Hı hı.
Aslında çok da kötü bir şey yapmadı bence. Mazda'ya bir rakip gelmiş oldu.
Yani şimdi zaten düşünmek lazım hani hakikaten küçük roadster, yani işte önde motor, iki koltuk, işte sürücü ve işte yanındaki diğer insanın da tam ön lastiğin üstünde veya önünde oturduğu zaman biliyorsun roadster aslında o gerçek roadster'ın şeyi odur.
Evet ya, bu biraz karıştırılıyor. Bununla bir açıklık getirelim bence.
Ya benim bildiğim, bu arada hani lütfen yanlış anlamayın, ben burada uzman değilim ama benim bildiğim gerçek roadster çok geçmişe dayanan bir terim ve işte önde motor, iki koltuk, arkadan çeker ve sürücü ve yanındakinin de tam ön lastiğin önünde veya üstünde oturmasının kombinasyonunun bir aracıdır.
Roadster öyle diyorsun değil mi?
Evet.
Yani her Cabrio Roadster değildir aslında.
Ya bunlar roadster değil aslında terim olarak ama hani günümüzde artık roadsterlar üstü açık araba, spor araba diye nitelendiriliyor. Ama bak dediğim gibi yanlış olabilirim, ben böyle biliyorum.
Evet, anladım.
<laughs>
Yo yo, aynı, ben de aynı şeyi düşünüyorum senin için. Biraz daha görsellikle de alakalı terimler değişebiliyor bazen araçlarla alakalı.
Evet.
Yani cabrio, roadster işte hangisidir, odur budur, şu bence budur filan gibisinden, tamam mı? İnsanların bakış açıları çok farklı.
Hı hı.
Ya dediğim gibi Fiat aslında daha önce bu projeye başlamadan önce Alfa Romeo ile yeni bir roadster akımı başlatmayı düşünmüş.
Evet.
Ama Alfa Romeo bayileri buna çok sıcak bakmamışlar.
Anladım.
Çünkü Alfa'nın da kendine has bir tarzı var. Daha küçük bir roadster'la müşterilerine gitmek istememişler ve bu nedenle iş Fiat'a kaymış.
Peki C4'ü niye üstünü açmak istemişler? İstememişler?
Vallahi bilemiyorum tabii o
Çünkü baktığınız zaman sonuçta C4 mü 4C mi bilmiyorum bu arada, yanlış pardon.
4C, 4C.
4C. 4C sonuçta bir Lotus Elise'in üstünden tasarlanmış.
Evet doğru tabii.
Elise'in de üstü açıkları var. Tamam, onlar daha Targa muhabbeti, daha çok Targa'ya benziyorlar ama en azından hani onun da üstü kaç versiyonu oluyor sonuçta yani.
Evet doğru. Şimdi artık Jason geçti direksiyona. Evet Jason, direksiyondaki ilk izlenimleri alayım senden.
Çok rahat.
Rahat değil mi? Güzel.
Görüş açısı güzel. Ya ben çünkü hep şöyle <laughs> çok farklı bir şey. Ben hayatım boyunca tabii kullandığım araçlardan dolayı hep görmemeye alışığım. Hep tabii yere yakın oturduğum için, hep ondan sonra ya alçakta oturduğum için hakikaten görmemeye alışığım.
<laughs>
Bu arabalar olabildiğince alçak ve hani o pozisyonda oturmaya çalıştım ama düşündüğümden daha iyi bir görüş açım var açıkçası.
Evet, kaputu görüyor musun sen?
Kaputu görüyorum, evet.
Eski ilk jenerasyon 124 Spider'ın çift egzantrikli motorunun temsil eden iki çıkıntı.
Hı hı. Ha, anladım. İki bombecik diyelim.
Ya gerçi bu şu an öyle bir durum yok motorda ama <laughs> onu anımsatsın, onu hatırlatsın diye tasarımcılar o iki tane çıkıntıyı koymuşlar ki bence çok da güzel durmuş.
Aha. Yo, güzel duruyor ya.
Nasıl manuel kullanım falan gayet rahat değil mi?
Yo, vites kutusu çok rahat. Yani sanki bir dog box gibi şu anda. Kısa, emin, kararlı böyle. Yani girdiğini hissediyorsun vites kutusunu.
Rüzgarı nasıl buldun?
Fena değil. Biraz tepelerde hissettiriyor. Hani ben daha alçak oturamıyorum sanki, öyle de geliyor bana.
Evet.
Hani buralarda rüzgar hissetmek çok ideal değil yani. Bir bayan otursa bayağı saçları dağılabilir diye düşünüyorum ama tabii.
Doğru değil mi? Bunu test etmemiz lazım. Bir bayan oturup burada aslında saçları ne kadar uçuşuyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Saç testi. <laughs>
Gerçek saç testi odur zaten yani. Gaz tepkisi güzel.
Güzel değil mi?
Yani şu güzel bir şey.
Yani
Turbonun devreye girdiği şeyleri hissetmeye çalışıyorum.
evet, ben mesela şunu hissettim. Ufak bir ivmelenme dokunuşa girdiğin anda gazla hemen arka tarafta böyle bir hafif sallantı hissediyorum.
Aha.
Sen biraz önce yaptın mesela.
Evet.
Fark ettin mi bilmiyorum ama çok meyilli yani arka tarafı böyle bırakmaya. Ama o da tabii bu sportif sürüş anlamında yapılmış bir araç aslında. Bunu yapması lazım.
Biraz da öyle olsun ya.
Yani değil mi? Tabii.
Biraz da öyle olsun sonuçta. Koltuklar fena değil. Koltuklar sanki biraz dar gibi geldi bana ama hani sonuç ya ben de aslında çok averaj bir <laughs> boyun posum var.
<laughs>
Sanki şurası daha sarabilir gibi geliyor.
Değil mi? Biraz daha sportif olabilirdi belki.
Olabilirmiş. Şurası biraz daha sarabilir sanki.
Ama renk nasıl?
Aa, renk güzel.
Değil mi?
Renk şık bir renk aslında.
Güzel. Bu kahverengi bence çok hoş durmuş araçta.
Ben ilk defa böyle bir renk İç döşeme görüyorum ama güzel gözüküyor hakikaten. Pedallar biraz birbirine uzak sanki ya.
Nasıl?
Heel and toe yapmaya çalışıyorum da daha belki alışamadım bilmiyorum ama sanki artık onu pistte göreceğiz.
Ha. Evet. <laughs> Evet, küçük bir ipucu da gelmiş oldu böylelikle.
Ha?
Küçük bir ipucu geldi diyorum Jason'dan.
<laughs> Evet.
Sürpriz yapacaktık Jason.
Neyse fazla da kalmadı.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri Jason'la beraber 124 Spider'la birlikteyiz. Biraz sahilde turladık. Birkaç bir şey içtik. Ama şu an asıl olması gereken yerdeyiz. Şimdi nereye geldik? Tuzla Belediyesi Şelale Park'ta bulunan Tuzla Karting Park'tayız. Gördüğünüz gibi her tarafta go-kart araçları var. Biz ne yapacağız Jason?
Gazlayacağız.
Nerede gazlayacağız?
Piste.
Arka taraftaki pistte Spider'la beraber. Herhalde dünyada bunu deneyen ilk kişiler bizlerizdir.
Muhtemelen.
Zaten yeni bir araç.
Evet.
Bu araçla beraber karting pistine çıkacak çılgınlar diyelim. Hadi birlikte izleyelim. Evet, şimdi biraz önce ben go-kart aracındaydım. Şimdi Tuzla Karting Park pistinin yöneticisi Bestan Bey geçti.
Ben valla sana ayak uydurmak için çok konuşamadım bu arada.
Ben geçtim. Biliyorsun yani hiçbir şey yok yani. 124 Spider benim karting aracımı geçemedi Jason. Bu da <laughs> ama çok eğlenceli.
<laughs> Düzlükte yaklaşırım ama virajda da çok zorlanıyorum.
Hadi bakalım. Bestan Bey buyurun önden.
Evet, dünyadaki bir ilki gerçekleştiriyoruz. Motor1 kanalından. Evet, şu an <laughs> yaklaştık. Karting pistinde 124 Spider'la beraber direksiyonda Jason Tahincioğlu var. Yanlaya yanlaya. <laughs>
Aa Mestan, hızlanman lazım.
Evet, çok yavaşsın. Çok yavaş. Benim kadar gidemiyor ama değil mi?
He?
Ben daha iyiydim. <laughs> Bayağı bir oynuyoruz. <laughs> Ne diyorsun 124 için?
Gayet güzel.
Harika gerçekten. Çok keyifli arkadaşlar, çok. Peki Jason, senin kartingi çıkarsak ne olur sence?
Ya geçmiş olsun.
O zaman geçmiş olsun. <laughs> Arkadaşlar süper bir deneyimdi. Jason'la beraber Fiat 124 Spider'la Tuzla karting pistinde bir kilometrelik pist ama çok eğlenceli.
Vallahi terledim. Evet.
Gerçekten buraya gelmenizi tavsiye edebilirim. Çok güzel karting araçları da var.
Ya düşündüğümden daha başarılı çıktı biliyor musun araba?
Değil mi?
Evet.
Çok eğlenceli ya.
Biraz yoruldum ama.
Çok eğlenceli, evet. Gerçekten harikaydı.
Biraz yorulduk ama.
Seyircilerimiz de bize bakıyorlar. Çok güzeldi. Evet, şimdi tabii burası güzeldi ama bu aracın asıl olması gereken yer neresi?
Hı hı.
Şimdi oraya gidiyoruz.